Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün VMware Eski üzerinde Windows on bir kurulumundan bahsedeceğim. Normalde Windows on bir VMware Eski'nin altı nokta yedisinde desteklenmiyor. E, VMware Eski yedi sıfır ve sekiz sıfırda destekleniyor. E, ama altı nokta yedide desteği yok. Şimdi bunun için, e, ne yapabiliriz ona bakacağız. Bakın makinemi şöyle oluşturdum. Makinemi oluşturduğumda, edit ettiğimde şöyle ki bakın arkadaşlar sekiz gigabayt RAM verdim, yüz gigabayt alan verdim ve burada I S O'yu bağladım arkadaşlar. Burada bir tane Windows I S O'm var. Windows on bir I S O'm var. Bunu da bağladım. Makineyi şimdi power on yapıyorum. Windows simgesi geldi. İşte devam edelim hemen. Bakın burada next diyorum. Makinem İngilizce bu arada. Install now. Aktivasyon için benden key istiyor. Ben de bir key'e sahip olmadığımı söylüyorum. Ve devam ediyorum. Versiyon olarak on bir Pro'yu seçiyorum. Next diyorum. This P C cannot run Windows on bir. Şimdi arkadaşlar bakın bu uyarıyı verdi. Bunu U S B ile bir makineye kurduğunuzda da bu uyarıyı verebilir. Ee, ya da Windows on makinesinde Windows on bire upgrade etmek istediğinizde upgrade şartlarını sağlayıp sağlamama ile ilgili kontrol sağladığınızda da T P M ya da işlemci desteği olup olmadığını söyleyebilir. Buradaki en önemli şey as T P M. T P M ne? E, T P M'i ilk önce küçük bir anlatayım. T P M anakartların üzerinde gelen bir tane çip Yonga seti. Bu Yonga setiyle, e, Kimlik doğrulama yapıyor, yapılabiliyor, şifreleme yapılabiliyor. Bunun içinde işte parmak iziyle, parmak izi doğrulamayla kullanılan bu kimlik bilgisi burada şifreli bir şekilde vesaire tutulabiliyor. Aslında T P M sadece Windows on birde yok. Windows on bir öncesi de vardı. Windows onda da vardı. Ama Windows on birde kurulum noktasında T P M şart koşullu kurulum esnasında. Ama tabii ki bunu küçük böyle bir trikle, küçük bir configle bunu bypass edebiliyoruz. Şu an ondan bahsedeceğim. Bunu anlatacağım. Bakın bu şu an bu makineye ben dediğim gibi şu şartlarda Windows on biri kuramıyorum. Ne yapacağım? Bakın burada arkadaşlar geleceğim. Shift F ona basacağım ve komut satırını açacağım. Komut satırını açtığımda bakın komut satırı ekranı geldi. Buraya şöyle komut satırını açmak için ne yazıyorum? Biliyorsunuz regedit yazıyorum ve komut satırı geliyor. Şey komut satırı diyorum arkadaşlar. Register Editor ekranı geliyor. Register Editor ekranında bakın şurada Hey Local Machine, burada sistem, sistemin altında Setup, Setup'ın altında bakın şurada default'ta yok. Şunu yapacağım. Bakın arkadaşlar geleceğim. New diyeceğim. Şöyle key diyeceğim. Şöyle lab. Şöyle lab config diyeceğim. Böyle bir key oluşturuyorum. İçine geliyorum arkadaşlar. İçine new diyorum. Bakın otuz iki biti seçiyorum. Şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Bypass T P M check, bypass T P M check diyorum. Burayı bu şekilde işaretliyorum. Sonra new diyorum tekrar. Bakın arkadaşlar tekrar böyle bunu yazıyorum. Sonra bakın RAM kontrolünü de bypass edeceğim. Sonra geliyorum. New diyorum. Şöyle bakın arkadaşlar C P U'yu da bypass edeceğim. Şurayı şöyle genişleteyim görün. Bir de new diyorum. Tekrar şurayı hani hızlı olsun diye yapıyorum. Secure Boot'u da bypass edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Bunları yaptım, bitti mi? Hayır. Bakın arkadaşlar içlerine giriyorum. Buralarını hepsini bu şekilde bir olarak tanımlıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bütün hepsini bir olarak tanımladım. Ne dedim? T P M kontrolünü bypass et. RAM kontrolünü bypass et. C P U hmm, kontrolünü bypass et ve Secure Boot kontrolünü bypass et dedim. Bu şekilde bunları bypass ederek şimdi kurulumu tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Yine key'im olmadığını söylüyorum. Ana ekrana düştü çünkü. Windows on bir Pro'yu seçiyorum. Bakın lisans anlaşması geldi. Biraz önce lisans anlaşması gelmemişti arkadaşlar. Bütün o istediği özellikleri ne yaptım? Bypass ettim. T P M'i, C P U, e, RAM'i ve Secure Boot'u bypass ederek Windows on, şey özür dilerim, Windows on bir kurulumunu, e, ne yapabiliyorum? Artık makineme yapabiliyorum. Peki bunları, e, U S B ile kurduğumuzda da bu geçerli mi? Tabii ki geçerli. Yani Windows I S O'sunu Windows I S O'sunu ne yapabilirsiniz? Yazdırabilirsiniz. Windows on bir I S O'sunu bir U S B'ye yazdırıp makineyi boot edebilirsiniz. Tekrar Shift F on'la ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ee, komut satırına düşebilirsiniz ve komut satırında regedit yazıp benim bu girdiğim, e, ifadeleri yazıp, e, T P M'i ve RAM'i, Secure Boot'u ve C P U'yu bypass edebilirsiniz. Genelde bu kontrol iki kontrol, yani RAM dört gigabayt olsa da kurulabildiği için burada en önemli şey dediğim gibi yani T P M ve C P U desteği. E, bu ikisini hmm, göz ardı etmemek lazım. Bu ikisini yapsanız bile yeterli olabilir. Ben bu dördünü neden yaptım? E, sadece bunu size göstermek için yaptım. Yani sadece T P M, T P M ile ilgili bir uyarı da olabilir bu. Ee, dediğim gibi uyarının arka planına bakmadığımız için, e, biz dördünü de kurabilmek için, dördünü de atlamak için hepsini bypass ettim. Bu şekilde arkadaşlar şu an makinemin üzerine Windows on bir kurulumunu bu şekilde yapabiliyorum arkadaşlar. Evet, bu kısa bir videoydu ama önemli bir videoydu. Sizlere, e, Windows on bir yükleme şartlarını karşılamayan bir P C üzerinde bunları nasıl by-, bypass ederek kurabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Tekrar diyorum, ben evet şu an VMware eski üzerine bunu yaptım ama siz bunu U S B ile de yapsanız, yani bir desktop masa üstüne ya da bir laptopa yapsanız da bunların hepsi sizler için de geçerli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Umarım.